Bacakta hem kılcal hem orta boy varisler mevcut. Orta boy varislerin birine iğneyle giriliyor. Buradan köpük skleroterapi işlemi yapılacak. Damardan kan geldiği görüldükten sonra yavaş yavaş buraya köpük ilacı veriliyor. İlacın varisler içerisinde dağıldığını ve varislerin ilk anda kaybolduğunu izliyoruz. Ancak tedavi bittikten sonra burada bir kızarma olacak. Bu varisler henüz tümüyle kaybolmuş değil. Sadece ilaç içindeki kanı ittiği için kaybolmuş görülüyor. İlacın iyi dağılımını sağlıyoruz. Ve buradaki tüm varislerin belli bir süre sonra tamamen kaybolmasını bekliyoruz.